Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Almanca'da kendimizi nasıl tanıtırız onu öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle Almanca'da birine ismini sormak istediğimizde 3 farklı seçenek vardır. Bunlardan ilki şu şekildedir. Wie ist Ihr Name? İsminiz nedir? Adınız nedir? Anlamlarına gelmektedir. Bu ilk seçeneğin nezaket formudur. Yani bu soruyu kimlere sorarız? Özellikle aramızda resmiyet ilişkisi söz konusu olan kişilere sorarız, saygı duyduğumuz kişilere sorarız. Bu şekildedir. Cevabını görelim. Cevap ise Mein Name ist, benim adım. Mein Name ist Büşra. Benim adım Büşra şeklinde verilmektedir. Noktalı yerlere kendi ismimizi söylüyoruz. Mein Name ist Büşra. Peki aramızda resmiyet ilişkisi yoksa, kendi yaşıtımızla konuşuyorsak, ona ismini sormak istiyorsak nasıl sorarız? Şu şekilde sorarız. Wie ist dein Name? İsmin nedir? Adın nedir? Bunun cevabı da yine bir öncekiyle aynı şekilde verilmektedir. Mein Name ist, benim adım. Mein Name ist Büşra. Benim adım Büşra şeklindedir. Bu ilk isim sorma yapısının seçeneğinin iki kategorisinden birisidir. İlki nezaket formuydu. Bu da samimi olduğumuz kişilere soracağımız soru formudur. Dilerseniz hemen ikinci seçeneği görelim. Wie heißen Sie? Bu da isminiz nedir, adınız nedir anlamlarına gelmektedir. Cevabı ise şu şekilde verilmektedir. Ich heiße, ich heiße Büşra. Benim adım Büşra. Noktalı yerlere yine kendi ismimizi söyleyerek ismimizi söyleyebiliriz. Evet, bu da yine nezaket formudur ve birine isim sormak istediğimizde aslında en çok tercih edilmesi gereken soru formudur. En kullanışlı soru formudur. Yine samimi olacağımız, kendi yaşıtımız birisine ismini sormak istiyorsak şu şekilde sorabiliriz. Wie heißt du? İsmin ne? Adın ne? Yine şu şekilde cevap verilmektedir. Ich heiße, ich heiße Büşra. Yine noktalı yerlere kendi ismimizi söylüyoruz. Ich heiße Büşra. Evet, birine ismini sormanın iki farklı seçeneğini gördük. Dilerseniz hemen üçüncü seçeneğe geçelim. O ise şu şekildedir. Wer sind Sie? Bu da siz kimsiniz anlamına gelmektedir. Fakat isim sormak açısından çok da uygun olduğunu düşünmüyorum. Tamam, doğrudur. Fakat en iyi seçenek Wie heißen Sie veya Wie heißt du yapısıdır. Bu birçok kavganın temel cümlesi olabilir, temel soru cümlesi olabilir. Siz kimsiniz? Nezaket formundan çıkacak olsak sen kimsin? Birçok kavganın başlangıcıdır açıkçası. Ve çok da hoş olduğunu düşünmüyorum. Özellikle de resmiyet söz konusu olduğu durumlarda. Cevabı ise şu şekilde verilebilir yine. Ich bin, ich bin Büşra. Ben Büşra, ben Büşra'yım. Yine ismim Büşra anlamına geliyor. Fakat Bu yapıyı kullanmazsak daha iyi olur. Duyarsak evet böyle bir yapı var bilelim fakat kullanmayalım. Evet, nezaket formu o şekildeydi. Bakalım samimi olduğumuz kişilere nasıl soruyoruz? Samimi olacağımız kendi yaşıtımız kişilere ise şu şekilde sorabiliriz. Wer bist du? Sen kimsin? Fakat yine de kullanmamakta yarar var diye düşünüyorum. Cevabına bakalım. Ich bin. Ich bin Büşra. Benim ismim Büşra. Ben Büşra'yım. Ben Büşra kısaca. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Evet, fakat yine de bu yapıyı kullanmayalım. Birine sen kimsin demek daha ilk tanışmadan çok da hoş olmaz diye düşünüyorum. Evet, isim sormanın 3 farklı seçeneğini gördük. Bunlardan en kullanılması gereken form Wie heißen Sie, wie heißt du yapısıdır. En kullanılmaması gereken yapı ise wer bist du, wer sind sie yapısıdır. Evet, birini yine tanımak istediğimizde onun nereli olduğunu sormak istiyorsak woher kommen Sie diye sorabiliriz. Nerelisiniz veya nereden geliyorsunuz anlamına gelmektedir. Cevabı ise şu şekilde verilebilir. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'liyim veya Türkiye'den geliyorum diye de çevirebiliriz. Burada ich komme aus dedikten sonra örneğin Almanya'dan geliyorum demek istediğimizde ich komme aus Deutschland diyoruz. Aus der Deutschland demiyoruz. Çünkü Türkei kelimesinin artikeli die'dir. Ve aus da burada datif propozisyonu olduğu, datif aldığı için der oluyor. Aus der Türkei. Fakat Almanya'nın das Deutschland artikeli das olduğu için burada artikel kullanılmaz. Yani aus dem Deutschland da demiyoruz. Aus Deutschland diyoruz. Orada artikeli atıyoruz. Bu yüzden bir ülkenin artikeli das'sa onu bu yapıda kullanmıyoruz. Artikelini kullanmıyoruz. Eğer die ise örneğin die Türkei, die Schweiz. Bunlar da aus der Türkei, aus der Schweiz diyebiliriz. Fakat eğer Almanyalıyım, Almanya'dan geliyorum demek istiyorsak o zaman ich komme aus Deutschland diyoruz. Eğer Türkiye'liyim, Türkiye'den geliyorum demek istiyorsak ich komme aus der Türkei diyoruz. Hemen bir sonraki yapımıza geçelim. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Nerelisin? Yine cevabı aynı şekilde verilmektedir. Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei, aus Antalya örneğin. Türkiye'liyim, Antalyalıyım. Bu şekilde cevap verebiliriz. Yine bir önceki soru formatı nezaket formatıydı. Bu ise samimi olduğumuz, samimi olacağımız veya kendi yaşıtımız kişilere, resmiyet ilişkisi kurmadığımız kişilere soracağımız soru yapısıdır.
Birinin nerede ikamet ettiğini sormak için ise yine Almanca'da iki seçenek bulunmaktadır. Bunlardan ilki bu şekildedir. Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsunuz? Nerede ikamet ediyorsunuz? Cevabı ise şu şekildedir. Ich wohne in Antalya. Nerede oturuyorsak in'den sonra o kelimeyi kullanıyoruz. Ich wohne in Antalya. Antalya'da oturuyorum. Ich wohne in İstanbul. İstanbul'da oturuyorum gibi. Bu yine sorunun nezaket formudur. Bir sonraki ise Wo wohnst du? Artık öğrendiğimizi düşünüyorum ve bundan sonra tekrar etmeyeceğim. Bu format ise samimi olacağımız kişilere sorabileceğimiz bir sorudur. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in Antalya. Antalya'da oturuyorum. Wo leben Sie? Birinin nerede oturduğunu, nerede yaşadığını öğrenmek için ise ikinci seçeneğimiz budur. Wo leben Sie? Nerede yaşıyorsunuz? Cevabı ise şu şekilde verilmektedir. Ich lebe in Antalya. Antalya'da yaşıyorum veya Ich lebe in İstanbul. Ich lebe in İzmir. Bu şekilde. Wo lebst du? Nerede yaşıyorsun? Ich lebe in Antalya. Antalya'da yaşıyorum. Yine bir önceki format nezaket formatıydı. Bu ise samimi olacağımız kişilere söyleyeceğimiz soru formatı. Evet, birine yaşını sormak istediğimizde ise nasıl sorabiliriz? Bunu sormak için nezaket formatında şu şekilde sorulmaktadır. Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Cevabı ise şu şekilde verilmektedir. Ich bin pım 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 Jahre alt. Ben şu yaşındayım demek için bu yapı kullanılır. Ich bin 24 Jahre alt. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin 40 Jahre alt. 30 yaşındayım, 40 yaşındayım demek için burada noktalı yerlere yaşımızı söylüyoruz, yazıyoruz. O şekilde söylüyoruz. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin 40, 50 Jahre alt örneğin. Bu şekilde cevap vermiş oluyoruz. Yine samimi olacağımız, yaşıtımız kişileri ise şu şekilde soruyoruz. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Ich bin Jahre alt. Ich bin 15 Jahre alt. Ich bin 6 Jahre alt. 15 yaşındayım, 6 yaşındayım ve benzeri cevaplar vermek için ise yine noktalı yerlere kendi yaşımızı söyleyerek cevap veriyoruz. Fakat yine şunu da unutmamak gerekiyor. Frauen fragt man nicht nach dem Alter. Kadınların yaşı sorulmaz anlamına gelmektedir. Bu Alman kültüründe de Türk kültüründe de yer alan bir düşüncedir. Türk kültüründe kadınların yaşı erkeklerin maaşı sorulmaz denilir. Bu Almanya'da da böyledir. Farklı kültürlerde var mıdır bilmiyorum fakat çok eski bir düşünce yapısıdır ve halen geçerliliğini koruyor diye düşünüyorum. O yüzden ilk tanıştığımız kişilere yaşını sormak çok da hoş olmaz diye düşünüyorum. Yine de bu sizin kararınız tabii ki de.
Evet, birinin hangi dilleri konuştuğunu sormak istiyorsak welche Sprachen sprechen Sie diye sorabiliriz. Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Cevap olarak ise ich spreche dedikten sonra ben konuşuyorum. Hangi dilleri konuşuyorsam onları söylüyoruz. Ich spreche Türkisch, Deutsch, Englisch und ein bisschen Russisch. Ben Türkçe, Almanca, İngilizce ve biraz da Rusça konuşuyorum demiş oluyoruz. Bu yine soru formatının nezaket şeklidir. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Türkisch und Deutsch. Türkçe ve Almanca konuşuyorum. Burada şöyle de sorabiliriz. Was ist deine Muttersprache? Senin ana dilin nedir? Örneğin. Meine Muttersprache ist Türkisch diyebiliriz. Örneğin benim ana dilim Türkçe. Birinin hobilerinin neler olduğunu sormak istiyorsak şu soru yapılarından herhangi birini seçebiliriz. Was machen Sie in Ihrer Freizeit? Boş zamanlarınızda neler yapıyorsunuz? Welche Hobbys haben Sie? Ne gibi hobileriniz var? Was sind Ihre Hobbys? Hobileriniz nelerdir? Gibi soru formatından herhangi birini seçip sorabiliriz. Cevap olarak ise şu şekilde bir cevap verilebilir. Meine Hobbys sind Sport machen, Schwimmen, Lesen und neue Sprachen lernen. Meine Hobbys sind dedikten sonra buraya hobilerimizi sıralayabiliriz. Örneğin benim hobilerim spor yapmak, yüzmek, okumak, yeni diller öğrenmek gibi. Eğer çok fazla hobim yoksa, bir tane hobim varsa şu şekilde söylüyorum. Mein Hobby ist örneğin lesen. Benim hobim okumak. Evet, yine nezaket formatını öğrendik. Şimdi ise samimi olduğumuz kişilere nasıl sorabiliriz bunu öğreneceğiz. Was machst du in deiner Freizeit? Boş zamanlarında neler yapıyorsun? Welche Hobbys hast du? Ne gibi hobilerin var? Was sind deine Hobbys? Hobilerin neler? Gibi sorabiliriz. Cevabı ise şu şekilde olabilir. Meine Hobbys sind Schwimmen, Lesen und Reisen. Benim hobilerim yüzmek, okumak ve seyahat yapmak. Birinin mesleğini sormak istiyorsak yine şu soru formatlarından birini seçebiliriz. Was sind Sie von Beruf? Meslek olarak ne yapıyorsunuz? Mesleğiniz nedir? Was machen Sie beruflich? Ne işle meşgulsünüz? Mesleğiniz nedir anlamına geliyor yine o da. Ve şu şekilde cevap verebiliriz bu sorulara. Ich bin Lehrerin von Beruf. Ben öğretmenim örneğin. Burada von Beruf yapısını atabiliriz. Sadece ich bin Lehrerin diyebiliriz. Ben öğretmenim. Fakat ich bin Lehrerin dediğimizde Lehrerin kadın öğretmen anlamına gelmektedir. Eğer bir erkek öğretmen erkek öğretmen olduğunu söylemek istiyorsa o zaman ne demesi gerekiyor? Ich bin Lehrer.
Yani der Lehrer, die Lehrerin. Der Lehrer erkek öğretmen demektir. Die Lehrerin kadın öğretmen demektir. Burada neyi anlıyoruz? Der Lehrer kelimesi in takısı aldığında artikeli değişmekte ve kadın öğretmen anlamına gelmektedir. Veya şu cevabı da verebiliriz. Ich bin arbeitslos. İşsizim. Yine samimi olduğumuz bir kişiye şu şekilde sorabiliriz mesleğini. Was bist du von Beruf? Was machst du beruflich? Cevabı ise şu şekilde olabilir. Ich studiere. Öğrenim görüyorum. Studieren fiili daha çok üniversitede öğrenim görmek için kullanılır. Fakat yine de genel olarak öğrenim görme bağlamında da kullanabiliriz. Ich bin Studentin dediğimizde de ben öğrenciyim demiş oluruz. Fakat bu yine üniversite öğrencisi anlamına gelmektedir. Eğer ilkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri ben öğrenciyim demek istiyorsa o zaman Ich bin Student demesi gerekiyor bir erkek öğrencinin. Kız öğrenci ise Ich bin Studentin, Ich bin Schülerin demesi gerekiyor. Erkek öğrencinin Ich bin Schüler, kız öğrencinin Ich bin Schülerin demesi gerekiyor. Student, Studentin ise üniversitedeki erkek ve kız öğrenciler için kullanılmaktadır. Ich bin Studentin dediğinde ben bir üniversite öğrencisiyim demiş oluyoruz aslında. Fakat bu nasıl bir üniversite öğrencisi oluyor? Kız üniversite öğrencisi. Erkek bir üniversite öğrencisi Ich bin Student demesi gerekiyor. Yani ben öğrenciyim, ben üniversite öğrencisiyim demek için bu şekilde ifade ediyoruz. İlkokul öğrencisi ne diyordu? Ich bin Schüler. Erkek öğrenci diyor ki Ich bin Schüler, ben öğrenciyim. İlkokul olur, ortaokul olur, lise olur. Liseye kadar Schüler kelimesini kullanabiliriz. Erkek öğrenci Schüler kelimesini kullanıyor, kız öğrenci ise Schülerin. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Erkek öğrenciler, örneğin ne demiştik? Schüler. Kız öğrenci olacağında in takısı alıyor. Schülerin. Student erkek üniversite öğrencisi demek de Studentin olduğunda ne oluyor? Kız üniversite öğrencisi. Eğer biz bunu cinsiyet belirtmeden ifade etmek istiyorsak Studierende olarak ifade edebiliriz. Orada da yine artikel ile ifade ediliyor. Fakat şu şekilde diyebiliyoruz. Ich bin Studierende. Burada artikel kullanırsak die Studierende kız üniversite öğrencisi, der Studierende ise erkek üniversite öğrencisi anlamına gelmektedir. Burada cinsiyet eğer artikel kullanmıyorsak cinsiyet belirtmeden de Ich bin Studierende dediğimizde üniversite öğrencisi demiş oluyoruz. Hemen bir sonraki yapılarımızı öğrenelim. Evet, şimdi ise biriyle tanıştık diyelim ve eğer memnun olduysak ne dememiz gerekiyor? Sohbeti orada hemen kapatamıyoruz. Bir şey dememiz lazım. Memnun oldum demek istiyorsak bir şey dememiz lazım. Ne diyeceğiz? Şunlardan birini diyebiliriz. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Sizinle tanıştığıma mutlu oldum, memnun oldum, sevindim anlamlarına gelmektedir. Schön, Sie kennenzulernen.
Sizi tanımak güzeldi veya sizinle tanıştığıma yine memnun oldum anlamına gelmektedir. Ya da kısaca freut mich, sehr erfreut gibi cevaplar da verebiliriz. Peki bunları nasıl bir tarzda kullanıyorduk? Bunlar nezaket formunda kullanılmaktadır. Yani aramızda nezaket ilişkisi olan, resmiyet ilişkisi olan kişilere karşı onlarla sohbeti bitirirken bunlardan birini söyleyebiliriz. Karşı taraf bize dedi ki sizinle tanıştığıma memnun oldum, sizi tanımak güzeldi dedi. Biz ne cevap vereceğiz? Şöyle cevap vereceğiz. Mich auch. Ben de. Ben de memnun oldum anlamına geliyor. Uzatmamak yerine böyle bir kısa form kullanabiliriz. Es freut mich auch da diyebiliriz veya mich auch da diyebiliriz kısaca. Veya ganz meinerseits da diyebiliriz. Ganz meinerseits. Yine bu da ben de anlamına gelmektedir. Yine samimi biriyle konuştuk diyelim. Samimi bir konuşmanın sonuna geldik. Biriyle tanıştık. Memnun oldum. Seninle tanıştığıma memnun oldum demek istiyoruz. Ne diyeceğiz? Es freut mich, dich kennenzulernen. Seni tanıdığıma memnun oldum, mutlu oldum. Seninle tanıştığıma sevindim gibi bir anlam çıkarabiliriz. Schön dich kennenzulernen. Seni tanımak güzeldi. Ya da freut mich, sehr erfreut diyebiliriz. Yine aynı şekilde bunlar da kısa formları olmuş oluyor. Yine cevap olarak ne diyebiliriz? Mich auch. Ben de. Ben de memnun oldum anlamında. Eğer memnun olduysak mich auch diyebiliriz. Ben de anlamına gelmektedir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.